Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi bir oyun oynamıyoruz. Bugün sizin işinize yarayacak bir video göstereceğim. Fortnite'da dehşet FPS arttırma videosu bu arkadaşlar. Hadi isterseniz uzatmadan videoya geçelim. İlk önce masa üstüne geliyoruz arkadaşlar. Masa üstünden Windows tuşuna basılı tutup R yapıyoruz ve buraya Local Update yazıyoruz. Tamamı tıklayıp giriyoruz. Pencereyi büyütelim. Buradan Fortnite Game'i buluyoruz. Şimdi açarak görün. Save it. Config Windows Client dosyasına giriyoruz. Burada Games User Settings var. Buna sağ tık yapıp özellikleri giriyoruz arkadaşlar. Burada sağ tıkları tikliyse bunu tikini kaldırıyorsunuz. Uygula deyip kapatıyorsunuz. İçine girelim dosyanın. Gördüğünüz gibi bir dünya kod var. Bunların hepsi farklı bir işe yarıyor. Aşağılara gidiyoruz. Biz Resolution Size X, Resolution Size Y'de. Bu benim 1920 1080 monitörümün kendi çözünürlüğünde. Ben kullanmıyorum. Siz kullanın. Eğer oynayamayacak derecede kötüyse bilgisayarınız kullanın. Buraya 4.3 yapın buraya abi. 4.3'ü nasıl öğrenirim? Gidin masa üstüne abi. Görüntü ayarları. Ha bu arada kanala abone olun beyler. Buradan 1280'i 1024 yapabilirsiniz. 1024'e 768 yapabilirsiniz. Ben 1024'e 768 kullanıyordum eskiden. 1024'e 768 yapıyorsunuz burayı. İlk resolution size'ı 1, size X, size Y. Ondan sonra onun altında da var. Last user config, neyse işte o. Onunla, bu da 1920 1080 yazan hepsini istediğiniz çözünürlüğü yazıyorsunuz. Bakın burada da var. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane 1920 1080 şeyim var bende. Size'ım var. Bunların hepsini düşürüyorsunuz. Oyunu açmadan önce sağ tık görüntü ayarları. Buradan da yaptığınız çözünürlüğü ayarlıyorsunuz. 1024'e 768 ayarladıktan sonra kapatıyoruz. Epic Games'i açıp oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Hadi oyunda görüşürüz. Ve oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Buraya geldik. Gördüğünüz gibi yani sizde oyun bulanık olabilir. Hemen buradan ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ayarlardan pencere modu bu otomatik olarak ayarlamış olabilir sizde. Burada çözünürlüğünüz yazabilir. Yazmıyorsa bulup deneyebilirsiniz. Aşağıya gidiyoruz. En aşağıya indiriyoruz mouse'umuzu. Ve en altta görüntü oluşturma modu diye bir seçenek var. Burada DirectX 11 olabilir, DirectX 12 olabilir. Herhangi bir şey olabilir orada. Burada gözünüyor görünüyor zaten. Görmüş olduğunuz gibi DirectX 11, 12. Burada üçüncü seçeneğe gidiyoruz. Performans Alpha. Bunu yapıyoruz. Uygula deyip oyunu kapatıp açıyoruz. Ve FPS'inize iyi bakın arkadaşlar, tamam mı? Hadi oyunu kapatıp açın. Biz o sırada Creative'den geçelim. Evet arkadaşlar, Creative'e katıldık. Şimdi bir oyunu başlattım. Kendi modum, kendi adamı açtım. Oradan göstereceğim. Gördüğünüz gibi ağaçlar berbat gözüküyor. Bunun şeyini arttırabiliriz bu arada arkadaşlar ama pek önermiyorum. Bunu distance yaparak uzaktaki ağaçların renderini alabilirsiniz. Kaplamaları da distance yaparak ağaçların renderini çıkartabilirsiniz. Ama ben bunu önermiyorum. Full performans olacağı için biz bunları kullanmayacağız. Bunların hepsini kapatıyoruz arkadaşlar. Her şey en düşükte. Bakın ağaçlar gene berbat bir şekilde oldu.
FPS'e bakalım şimdi arkadaşlar, bakın. Creative'deyim. Üstüne bir tane video çekiyorum. Anlık olarak FPS'i görüyorsunuz. 300 FPS, 350'ler, arada 400'ü görüyoruz. Bu şekilde FPS alabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de böyle benim gibi. Bayağı FPS yani bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Hepinizin kullanmasını tavsiye ediyorum. Eğer oynayamıyorsanız oyununuzu, oyunu Fortnite'da oynamak istiyorsanız bu ayarı kullanabilirsiniz arkadaşlar sizler de. Bizim gibi akıcı bir şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video işinize yaramıştır. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bir dahaki videoda bay bay.